Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem ve allemel insane mâ lem ya'lem. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hayrul hadisi kitabullah ve hayrul hedi hedyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrul umuri muhtesatuhâ ve kullu muhtesetin bid'a ve kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnâr. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen nafi'an ve elhakna bis salihin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli dostlar, Hayatımıza Yön Veren Ayetlerin Tefsiri adlı kitabımızın ikinci baskısı çıktı. Dolayısıyla bu kitabımı kısaca tanıtmak istiyorum. Kur'an, insan hayatına yön vermesi için indirilmiş son ilahi kitaptır. Onda insanı doğru ve güzele sevk edecek her türlü hidayet ilkeleri mevcuttur. İnsan o ilkeleri hayatında uyguladığı zaman hem bu dünyada mutlu ve huzurlu bir hayat sürebilir, hem de ahirette gerçek saadete erişebilir. Kur'an'ın getirdiği ilkeler evrenseldir. Yani sadece indiği dönemdeki insanların hayatına yön vermekle kalmayarak, aynı zamanda günümüz insanına da hitap etmekte ve hayatımıza yön vermektedir. Kur'an'ın getirdiği ilkeler kıyamete kadar geçerli olan ilkelerdir. Değerli dostlar, işte bu çalışmada Kur'an-ı Kerim'den hayatımıza yön veren ayetlerin tefsirini yapmaya çalıştık. Tabii bu üç yüz sayfadan meydana gelen bu kitapçığımız Türkiye'deki çeşitli ilahiyat fakültelerinde tefsir dersinde de aynı zamanda ders kitabı olarak okutulmaktadır. Bu kitabımızı kısaca şöyle tanıtabiliriz. Kitap ön sözden sonra bir giriş ve on altı ayrı e, konu başlığı altında çeşitli e, ayetlerin konulu tefsiri yapılmıştır. Girişte e, şu sorulara cevap verilmiştir.
E, tefsir nedir? Kur'an'ın ilk müfessiri kimdir? Kur'an'ın tefsir edilmeye ihtiyacı var mıdır? Kur'an tarih boyunca nasıl tefsir edilmiştir? Günümüzde en muteber tefsir çeşidi hangisidir? Kur'an'ın hidayet rehberliğinden istifade edebilmemiz için nasıl tefsir edilmelidir? Bu sorulara giriş bölümünde cevap verilmiştir. Daha sonra şu başlıklar altında Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayetlerin konulu tefsiri yapılmaya çalışılmıştır. Birincisi istiaze tefsiri, ikinci olarak besmele tefsiri, üçüncü olarak Kur'an'ın ilk suresi olan Fatiha suresinin tefsiri yapılmıştır. Dördüncü olarak müminlerin özellikleri başlığı altında Kur'an-ı Kerim'den Furkan suresi altmış üç ve yetmiş yedinci ayetlerin tefsiri yapılmıştır. Beşinci olarak İslam kardeşliği ve kardeşliğe zarar veren davranışlar başlığı altında Kur'an-ı Kerim'de kırk dokuzuncu sure olan Hucurat suresinin on ve on üçüncü ayetlerin tefsiri yapılmıştır. Altıncı olarak Allah'ı zikretmeyen, Allah'a ibadet etmeyenin cezası başlığı altında Taha suresinin yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedinci ayetlerinin tefsiri yapılmıştır. Yedinci olarak Peygambere ittiba etmeyenin durumu başlığı altında Furkan suresi yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuzuncu ayetlerin tefsiri yapılmıştır. Sekizinci olarak Hazreti Lokman'ın oğluna öğütleri başlığı altında Lokman suresinde on iki ve on dokuzuncu ayetlerin tefsirleri yapılmıştır. Dokuzuncu olarak İlahi Dinlerde On Emir başlığı altında En'am suresi yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üçüncü ayetlerin tefsiri yapılmıştır. Onuncu olarak İlmi gizlemenin hükmü başlığı altında Bakara suresinin yüz elli dokuz ve yüz altmışıncı ayetlerinin tefsiri yapılmıştır. On birinci olarak ailedeki geçimsizliğin halli başlığı altında Nisa suresi otuz dört ve otuz beşinci ayetlerin tefsiri yapılmıştır. On ikinci olarak İslam'da yemin ve kefareti başlığı altında Maide suresi seksen dokuz, doksan, doksan bir ve doksan ikinci ayetlerin tefsiri yapılmıştır.
On üçüncü olarak İslam'da sihrin hükmü başlığı altında Bakara suresi yüz bir, yüz iki, yüz üçüncü ayetlerin tefsiri yapılmıştır. On dördüncü olarak İslam'da terör ve teröristin cezası başlığı altında Maide suresi otuz üç ve otuz dördüncü ayetlerin tefsiri yapılmıştır. On beşinci olarak kafirleri dost edinmek başlığı altında Ali İmran suresi yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir ve otuz ikinci ayetlerin tefsiri yapılmıştır. Ve son olarak on altıncı olarak Kur'an-ı Kerim'de kıyamet ahvali başlığı altında Zümer suresi altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört ve yetmiş beşinci ayetlerin tefsiri yapılmıştır. Sonuç kısmıyla kitabımız bitmektedir. Değerli dostlar, Kur'an-ı Kerim Yüce Allah tarafından Cibril vasıtasıyla Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yirmi üç yıl boyunca parça parça vahyedilmiş olan son ilahi kitaptır. Kur'an'ın getirdiği ilkeler evrenseldir. Yani sadece indiği dönemdeki insanların hayatına yön vermekle kalmayarak aynı zamanda günümüz insanlarına da hitap etmekte ve hayatımıza yön vermektedir. Kur'an'ın getirdiği ilkeler kıyamete kadar da geçerli olan ilkelerdir. Değerli dostlar, Kur'an insanın hayatını anlamlandıran, insanın hayatına yön veren son ilahi kitaptır. Onda insanı doğru ve güzele sevk edecek her türlü hidayet ilkeleri mevcuttur. İnsan o ilkeleri hayatında uyguladığı zaman hem bu dünyada mutlu ve huzurlu bir hayat sürebilir, hem de ahirette gerçek saadete erişebilir. Kur'an sadece bir dua ve ibadet kitabı değildir. Hayatın her yönüyle ilgili önemli ilkeler sunan yüce bir kitaptır. Gerek aile hayatıyla ilgili, gerek ticari hayatla ilgili, gerek eğitimle ilgili, gerekse insanlar arası beşeri ilişkilerle ilgili çok önemli evrensel ilkeler sunmaktadır. İşte bu ilkelerin günümüz insanlarının anlayacağı güzel bir üslupla açıklanması, izah edilmesi gerekmekteydi. Böylece insanlar Yüce Allah'ın kendilerine gönderdiği bu ilahi prensipleri anlayıp, öğüt alıp hayatlarında uygulayabilsinler.
Değerli dostlar, her şeyin bir metodu olduğu gibi Kur'an ayetlerini yorumlamanın da bir usulü ve yöntemi vardır. O yönteme uyulması, titizlikle takip edilmesi gerekir. Aksi takdirde Kur'an'ı doğru anlamak mümkün olmaz. Kur'an-ı Kerim'i tefsir ederken mutlaka bilinmesi ve uygulanması gereken kuralları kısaca şöyle özetleyebiliriz. Birinci olarak Kur'an'a önyargısız yaklaşılmalı. İkinci olarak Kur'an dili Arapça ve belagat ilmi çok iyi bilinmeli. Üçüncü ilke olarak Kur'an bağlamı, sıyak ve sıbakı mutlaka göz önünde bulundurulmalıdır. Dördüncü ilke olarak ayetlerin nüzul sebebi bilinmelidir. Beşinci olarak Kur'an'a parçacı değil bütüncül yaklaşılmalıdır. Altıncı olarak vücuh ve nazair ilimleri iyi bilinmelidir. Yedinci olarak Kur'an'ın indiği dönemdeki Arap kültürüne vakıf olunmalıdır. Sekizinci olarak ayetlerde geçen anahtar kelime ve kavramların semantik tahlili, analizi çok iyi yapılmalı ve ayetlerde geçen kelime ve kavramlara doğru mana verilmelidir. İşte bu kurallara uyulmadığı takdirde bir takım yanlış mealler ve tefsirler ortaya çıkmaktadır. Allah Teala bizleri Kur'an-ı Kerim'i doğru anlamamızı nasip ve müyesser eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli dostlar.